Macera Dolu Yıldızlar Arası Yolculuk. Bir varmış, bir yokmuş. Uzak bir galakside parlak yıldızlarla dolu bir uzay istasyonu vardı. Bu istasyonun en cesur uzay kaşifleri Oğuz, Şare ve Kadir'di. Bir gün uzay istasyonu komutanı cesur kaşiflerden onlara heyecan verici bir görev vermesini istedi. Komutan, "Sevgili Oğuz, Şare ve Kadir, sizden isteğim, galaksimizi keşfetmek için yıldızlar arası bir yolculuğa çıkmanız, bilinmeyen gezegenleri ve gizemli yıldızları bulup bize geri dönmeniz. Yolculuğunuz boyunca dikkatli olun ve birbirinize yardım edin," dedi. Oğuz, Şare ve Kadir büyük bir heyecanla hazırlıklara başladılar. Uzay gemilerini kontrol ettiler, yiyecek ve su stoklarını doldurdular. Sonunda uzay aracına binip yeni maceralarla dolu yolculuklarına başladılar. İlk durakları renkli ve ışıltılı bir gezegen olan Zümrüt'tü. Ancak bu gezegenin yakınında beklenmedik bir sorunla karşılaştılar. Uzay gemilerinin yakıtı biter ve Zümrüt gezegenine inecek kadar yakın değildi. Oğuz, Şare ve Kadir ne yapacaklarını düşündüler. Kadir, "Neden uzay istasyonundan yakıtı taşımadık ki?" diye sordu. Şare, "Belki de yolculuğumuz için gerekenden fazla yük taşıdık," dedi. Oğuz, sakin bir sesle konuştu. "Arkadaşlar, birbirimizi suçlamak yerine bir çözüm bulmalıyız. Belki de bu maceranın bir parçası olarak birlikte çalışarak yakıtı nasıl bulacağımızı keşfetmeliyiz." Üç arkadaş, uzay istasyonundan alınan harita ve bilgileri incelemeye başladılar. Haritada gizemli bir yıldızın, yıldızın kalbi olarak bilinen bölgesinde yakıt kaynaklarının bulunduğunu fark ettiler. Ancak yıldızın kalbi, galaksinin en tehlikeli ve bilinmeyen bölgelerinden biriydi. Oğuz, "Hedefimiz belli. Yıldızın kalbindeki yakıtı bulmalı ve uzay gemilerimize yetişmeliyiz. Ama bu yolculukta sadece fiziksel güç değil, aynı zamanda cesaret ve kararlılık da gerekli," dedi. Üç cesur kaşif, yıldızın kalbine doğru yol aldı. Yolculukları boyunca karşılarına pek çok zorluk çıktı. Devasa asteroid yığınları, garip manyetik alanlar ve hatta yıldırımlarla dolu bir meteor yağmuru. Ama onlar birbirlerine destek olarak ve sorunları yaratıcı yollarla çözerek ilerlediler. Sonunda yıldızın kalbine ulaştıklarında yakıt kaynaklarını bulmak için bilinmedik bir gezegene indiler. Gezegenin yüzeyinde gizemli ormanlar ve şeffaf göllerle kaplıydı. Ancak bu güzel manzaraların altında yakıtın bulunduğu yerin tam olarak nerede olduğunu bulmaları gerekiyordu. Kadir, göllerin altından yakıt kaynaklarını tespit etti. Ancak göllerin içine dalıp yakıtı çıkarmak hiç de kolay olmayacaktı. Oğuz, göllerin nasıl geçileceğini düşündü.
Şare ise nasıl daha hızlı ve güvenli bir şekilde çalışacaklarını planladı. Üç arkadaş birlikte çalışarak şeffaf göllerin üstünden özel bir köprü kurdu. Kadir su altına dalıp yakıtı çıkardı. Oğuz ve Şare ise ona yardım ederek yakıtı güvenli bir şekilde uzay gemilerine taşıdılar. Sonunda tüm yakıtı topladılar ve uzay gemilerine dönmeye karar verdiler. Yolculukları boyunca Oğuz, Şare ve Kadir birbirlerine olan güvenlerinin ve arkadaşlıklarının ne kadar değerli olduğunu anladılar. Zorluklar karşısında pes etmek yerine birlikte çalışmanın ve yaratıcı çözümler bulmanın ne kadar önemli olduğunu kavradılar. Ve en önemlisi her sorunu cesaret ve kararlılıkla aşabileceklerini öğrendiler. Uzay İstasyonu Komutanı Oğuz, Şare ve Kadir'in bu inanılmaz başarısını öğrendiğinde çok mutlu ve gururlu oldu. "Sizler gerçek birer uzay kahramanısınız," dedi. Bu olağanüstü macera Oğuz, Şare ve Kadir'in hayatları boyunca unutamayacakları bir anı olarak kalacaktı. Ve her zaman farkına varacakları büyük bir gerçek vardı. Birlikte çalışmanın ve birbirlerine olan güvenin hiçbir zorluğun üstesinden gelemeyeceği